Herkese merhaba, ben Metin. Bugün sohbetlerimizle devam ediyoruz. Bugünün konusu biraz daha girişimcilik ekosistemi ve özellikle Boğaziçi Üniversitesi'nin girişimcilik üzerine olacak. Konuğumuz Serhat Kalkan. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği öğrencisi. Aynı zamanda öğrenci olarak da Boğaziçi Üniversitesi Girişimcilik Merkezi'nde çalıştı bir yıl boyunca. Hoş geldin Serhat.
Merhaba, hoş bulduk.
Serhat, bize bir genel olarak Boğaziçi Üniversitesi Girişimcilik Merkezi ne zaman kuruldu, neler yapıyor, vizyonu, misyonu neler? Bahsedebilir misin biraz?
Tabii bahsedeyim biraz. Boğaziçi Üniversitesi Girişimcilik Merkezi 2015 yılında Oğuzhan Aygören tarafından kuruldu. Oğuzhan Hoca hem bizim okulumuzda dersler veren, özellikle marketing alanında tanınmış bir isim. Aynı zamanda Türkiye'deki bu girişimcilik ekosisteminde de belli bir yer edinmiş biri, gerçekten tanınan biri. Oğuzhan Hoca'nın emekleriyle 2015 yılında kurulduktan sonra merkezimiz öğrencilerle birlikte topluca bir çalışmaya girişti. Bu asıl kuruluş amacımız da bizim okuldaki herkesin, zaten okuyan herkesin fark ettiği bir girişimcilik kültürü var. Bütün öğrencilerden hocalara uzanan. Bu kültürü daha da yaygınlaştırmak, hatta hep birlikte ortaya daha da güzel şeyler çıkarabilmek. Asıl bu amaçla kurulan bir merkez, girişimcilik merkezi. Biraz istersen okuldaki bu girişimcilik havasından bahsedeyim, oradan devam edeyim.
Evet.
Boğaziçi Üniversitesi mezunu birçok girişimci var. Şimdi hani bir kısmının ismini söyleyip diğerlerini unutmak istemiyorum ama direkt şu an aklıma gelen iki isim var. Birincisi Nevzat Aydın, çoğu kişinin bildiği Yemek Sepeti'nin kurucusu, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunu. Bunun yanında Getir ve BiTaksi platformlarının kurucusu Nazım Salur var. O da bizim okulumuzda Endüstri Mühendisliği mezunu. Yani girişimcilik dünyasına cidden çok önemli isimler kazandırmış bir okul. Bunu ilk okula geldiğiniz sene zaten direkt fark ediyorsunuz. Gerçekten çevrenizdeki insanlardan ve hocalardan size bir girişimcilik ruhu aşılanıyor diyebilirim. Daha çok bu ruhu daha da canlandırma, hep birlikte daha güzel işler başarabilme amacıyla kurulan bir şey bu merkez. Bu merkezde biz ne yapıyoruz? Ben bir sene boyunca burada çalıştım. Bu bir sene boyunca birçok okuldaki girişimcilere yönelik etkinlikler düzenledik. Mesela bu etkinliklerde Pitching Day vardı. Bu okuldaki girişimci ruhlu öğrencilerin kurduğu yeni platformlara koçluk hizmeti sağlayan bir etkinlik diyebilirim. Ya da mesela sizin bir fikriniz var. Bunun için takım arkadaşları bulmanız gerekiyor. Atıyorum çok güzel bir fikriniz var. Ama yazılımcınız yok.
Böyle bir durumda sizin okuldan birilerini bulup bir ekip oluşturup güzel bir şekilde ekosisteme dahil olmanız gerekiyor. Ya da sizin çok güzel bir ekibiniz var, kendinize güveniyorsunuz ama nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Profesyonel bir desteğe ihtiyacınız var. İşte bu tarz şeyler için siz fikrinizi merkeze iletiyorsunuz. Biz mesela birkaç tane sene içinde Pitching Day günleri başlatıyoruz. Siz başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonrasında geliyorsunuz, eğer seçilirseniz Oğuzhan Hoca'nın genelde çevresinden kurduğu jüriye sunuyorsunuz girişiminizi. Sonrasında eğer beğenilirse size devamında bir destek sağlanıyor. Hem koçluk desteği, gerekirse biz size yer sağlıyoruz. İnsanlarla tanışıyorsunuz, yatırımcılarla bir araya gelme fırsatınız vesaire oluyor.
Bu bahsettiğin yer, bölüyorum ama Kuluçka merkezi mi oluyor üniversitenin?
Hatta burada Kuluçka Merkezi ile ortak çalışıyoruz ama bizim ayrı bir mekanımız da var Güney Kampüs'te. Hani biz orada da yer sağlayabiliyoruz. Kuluçka Merkezi ile de ortak çalışabiliyoruz yani. Biraz karşılıklı işbirliğine gidiyoruz yani, öyle diyebilirim. Hatta bu Pitching Day'i daha iyi tanımak amacıyla istiyorsan sen de bir anlat. Çünkü senin de orada bir geçmişin var, orada bir sürecin var.
Evet, ben de 4 arkadaşımla beraber Amazon çözümleri sunan bir girişim üzerine başvurmuştuk. Pitching Day'de mekan için Kuluçka Merkezi'nde Boğaziçi Üniversitesi'nin. Sunumu Oğuzhan Hoca'ya yapmıştık biz de. Sunumda biraz daha iş modelinizden, işte girişiminizin neler yaptığından, girişiminizin o anki konumundan, yani yazılım hazır mı, şu anda markete mi çıkacaksınız yoksa daha fikir aşamasında mı? Bir de Lean Canvas modeli, yani Lean Canvas'ı internetten de araştırabilirsiniz. Bütün bir iş modelinin bir haritalandırma biçimidir aslında. Onun üzerinden sunumumuzu gerçekleştirmiştik. Biz de çalışmaya başlamıştık. Aslında Covid dönemi olmasa çalışmalarımıza devam ediyorduk orada. Yani güzel bir ortam.
Evet.
Aynı zamanda diğer girişimcilerle de beraber iç içe oluyorsunuz, iletişimde oluyorsunuz. Aslında birbirini sürekli besleyen, yani birbirini geliştiren bir ortam sağlıyor. Peki Serhat, bir sorum olacaktı benim. Özellikle üniversitenin bir de girişimcilik merkezinin ortaklıklarından Stanford Üniversitesi ile bir ortaklığı varmış.
Evet.
Biraz bunun hakkında konuşabilir miyiz?
Evet. İstiyorsan ben diğer etkinliklerimizden de bahsedeyim. Sonra Stanford'a geçelim. Böyle biraz daha toplu ilerleyelim.
Tamam, öyle olsun. Tamam. <laughs>
Diğer etkinliklerimize geçersek bir Bright Talks, ya bu arada merkezin adı Bright, hani Boğaziçi Üniversitesi Girişimcilik Merkezi ama kısaca Bright olarak da bahsedeceğim devamında. Bright Talks diye bir etkinliğimiz var. Bu da bizim okulumuzdan çıkmış, iyi yerlere gelmiş girişimcileri öğrencilerle bir araya getirerek Onların tecrübelerini alma, öğrencilerle tanışma, işte bir araya getirip vizyonlarını açma amaçlı bir etkinlik. Burada işte genel olarak mezunlarımızın öğrencilerle buluşup konuşmaları diyebiliriz. Bunun yanında bizim bir start-up karnavalımız oluyor normalde her yaz. Bu yaz sanırım olmayacak koronadan dolayı, maalesef pandemi sürecinden dolayı. Ama normalde biz startupları okulumuzun Güney Meydanı'nda toplayıp onlara yazın güzel bir etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinliğe yaklaşık 50 startup katılıyor ve aynı zamanda ziyaretçi olarak yatırımcılar geliyor. Direkt kullanıcılar geliyor ve startuplar hem kendi aralarında kaynaşma fırsatı yakalıyor, networklerini kuruyorlar. Aynı zamanda yatırımcılarla da bir araya geliyorlar. Bunun yanında zor olan şeylerden biri olan direkt kullanıcıyla birebir irtibata geçip onların feedbacklerini alabilme imkanını elde ediyorlar. Yani bence en önemli kısmı da bu zaten bu etkinliğin. Yani mesela siz bir ürün sunduktan sonra yüz yüze alacağınız geri dönüşler çok daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Yani direkt insanları tanıyabiliyorsunuz.
Evet.
Ve bu sadece böyle düz böyle sert, sert demeyeyim de ciddi resmi bir network etkinliği olmuyor tabii. İşte dans ediyoruz, müzikler çalıyor, işte eğleniyoruz bir yandan falan. Bu cidden güzel bir etkinlik. Bunun yanında benim çalıştığım dönemde biz uzun bir süre Design Thinking'e yöneldik. Şimdi Design Thinking nedir? Design Thinking tasarım odaklı sorun çözümü diyebilirim. Yani bu sorunların çözümüne yaklaşılan yeni bir yaklaşım metodu diyeyim kısaca. Karmaşık problemleri daha böyle sizin yaratıcılığınızı kullanarak çözdüğünüz bir şey. Birkaç örnek vereyim daha iyi oturması anlamında.
Evet.
Mesela Philips Amerika'ya bir çocuk hastanesi kurarken Design Thinking yöntemini kullanarak kurmaya karar veriyor bu hastaneyi. Tabii bu hastane çocuk hastanesi olacağı için çocuklar genelde hastaneden korkar işte, pek bir şey gitmek istemezler, doktorlardan korkar falan. Ama bu yöntemle birlikte hem tasarımcıları bir araya getiriyorlar hem çocuklardan geri dönüşler alıyorlar ve böyle bir oyuncak hastane gibi bir şey kuruyorlar. Mesela ne oluyor içinde? Çocuklar normal düz standart hastane yataklarıyla taşınmıyor. Mesela daha çok böyle oyuncaklaştırılmış yataklarda falan taşınıyor ve çocuk hani o sırada aslında bir oyunda olduğunu düşünüyor. Ya da mesela tedavi sürecinde çocuğun sabit durması gerekiyor. Ama çocuk ya doktordan korkuyor, çok hareketli falan, sabit durmak istemiyor. Bunu nasıl çözmüşler? Çocuğu mesela önce bir oyuna alıyorlar. Diyor ki işte sen şimdi korsanlardan kaçıyorsun işte şöyle şuraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun falan. Sonra doktorun önüne geldiğinde diyor ki oyunun devamında korsanlara yakalanmaman için şimdi 5 dakika sabit durmalısın. Çocuk da orada duruyor. O 5 dakika boyunca oyun oynadığını düşünüyor ama aynı zamanda doktor da onun tedavisine devam ediyor. Bu şekilde mesela çocukların tedavi işi çok daha kolaylaştırmış. Özellikle hastaneden ve doktordan korkan çocuklar için. Başka bir örnek olarak da mesela Büyük şirketler günümüzde buna birçok yatırım yapıyor. Mesela Pepsi'nin ayrı cidden çok büyük bütçeler ayırdığı bir Design Thinking departmanı var ayrıca. Ve bu da daha çok işte tasarım odaklı nasıl ürünlerimizi geliştirebiliriz, neler yapabiliriz diye ilerleyen bir departman. Şimdi bu bu kadar önemliyken tabii büyük üniversitelerde bunlara yatırım yapıyor. Şimdi biz bizim okulda birçok kez çalıştık. İşte Arıkovanı ile işbirliği yaptık. Design the Campus projesi yaptık. İşte kampüsü baştan tasarladık. Mesela bunu kullanarak işte birkaç etkinliğimiz daha oldu. Öğrencilerle bir araya geldik vesaire. Büyük üniversitelerde mesela Stanford'da D-School adı altında bir bölüm açmış. Sadece Design Thinking üzerine çalışıp bunu nasıl daha ileriye taşırız? İşte tasarımı nasıl daha çözümlerimize sokabiliriz teması altında işte birçok çalışma yapmışlar. Şimdi sadece Stanford'dan örnek vereceğim çünkü bizim okulun da tabii bir ortaklığı oldu.
Stanford'la işbirliğimiz var.
Aynen. Sonrasında tabii bu bizim gidişatımızla da birleşince bizim okul Oğuzhan Hoca sayesinde yine Stanford'la ortak bir programa girişti. Bu programda şöyle, bizim okulumuzda girişimcilik merkezinde çalışan 4 öğrenci Stanford'un bu programına katılıyor. Ama bu programın öncesinde bir 6 aylık online bir süreç oluyor. İşte o online süreçte ne oluyor? Size eğitim veriyorlar karşı taraftaki eğitmenler Stanford Üniversitesi'nden ve size görevler veriyorlar. Mesela diyorlar ki işte bu haftaki göreviniz okulda şu kadar öğrenciye şöyle bir etkinlik düzenlemek. İşte kampüsün şu kısmını baştan değiştirmek, işte şuradan şöyle yapmak falan. Yani sizi kampüse daha böyle inovatif bir bakış açısıyla yaklaşmaya zorluyorlar. İnsanlara işte daha böyle girişimcilik, tasarım, yaratıcılık vesaire bunları aşılıyorlar öğrencilere. Sonrasında ne oluyor peki? Sonrasında da bu programlar bittiğinde sizi Amerika'ya davet ediyorlar. Stanford'a gidiyorsunuz D-School'a. Burada bütün dünyada bu programa katılmış öğrencilerle bir araya gelip bu sefer onlarla ortak bir proje yapıyorsunuz. Yaklaşık bir hafta sürüyor bu da. Onlarla tekrar daha güzel işler başarıyorsunuz işte. Özellikle kendi kampüslerinizle ilgili.
Peki bu Stanford programı bölüyorum ama bir hafta mı sürüyor? Yani bir hafta mı Amerika'da oluyorsun seçildiğinde?
Evet. Aynen. Bir hafta oluyor ama sanırım 2 haftaya da çıkabiliyor. Yani o biraz daha doğrusu buradan sizin nasıl gittiğinize bağlı. Mesela hani Oğuzhan Hoca diyebilir bir haftada biz dolaşalım orada, yani hazır gitmişken Silikon Vadisi şirketlerini dolaşalım, gezelim de diyebilir. Ama Stanford'un programı benim bildiğim kadarıyla hatta 5 gün sürüyor. 5 gün bir arada orada bir kampa giriyorsunuz. Bu da Stanford...
Ve bir tasarım ortaya çıkarıyoruz Design Thinking üzerine, basamaklarını izleyerek.
Aynen, aynen. Aynen öyle. Bunun yanında başka neler söyleyebilirim?
Peki şeyi sorayım ben hemen. Konu başlığı ne oluyor bu ortaya çıkacak tasarımın?
Evet.
Yani hangi konularda olabiliyor Stanford'da yapılan çalışma?
Ya Şöyle diyeyim, mesela bir design thinking üzerine bir çalışma yapacaksak, mesela bir workshop düzenliyorsak, kampüste herhangi bir problemi ele alabilirsin. Mesela ne olur? İşte yürüme engelli öğrencilerin belli kısımlarındaki ulaşımlarındaki zorlukları nasıl çözebilirsiniz mesela kampüste? Hani mesela birçok şekilde bu çözülebilir ama en efektif şekilde nasıl çözülebilir? Mesela buna yönelinebilir. Bir örnek olarak verdim. Bunu tabii bu küçük bir örnek. Ya da mesela öğrencilerin derslere katılımını, başarılarını, daha böyle depresif havayı üzerlerinden atmaları vesaire nasıl sağlanabilir? Bunun üzerine mesela bir çalışma olabilir. Genelde bu şekilde ilerliyor yani çalışmalar. Ama tabii uzun bir süreç. Yani tek bir şeye indirgemek de doğru olmaz. Sonuçta önce uzun bir online eğitim dönemi, sonrasında bir kampı var.
Evet.
Genel olarak Stanford'la anlaşmamız da böyle yani.
Teşekkürler Serhat. Başka bahsetmek istediğin bir konu var mıydı senin?
Rica ederim. Umarım atladığım bir şey yoktur. Şimdi olmuş da olabilir yani. Biraz çok genel aldık ama.
Olduysa artık başka bir programda tekrardan davet ederiz seni.
Aynen. Davet ettiğin için teşekkür ediyorum Metin.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için. O zaman yine başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.